Ben her buraya geldiğimde gerçekten çok eğleniyorum. Çünkü kıran kırana bir mücadele oluyor her kategoride. Özellikle tabii ki de ufak kategoriler bizim için daha zevkli. Çünkü ufak gençlerin, ufak yeteneklerin strateji yapıp yarış kazanmaları gerçekten hepimizi mutlu ediyor. Çünkü herkesin bir hayali var. Yani özellikle ufak gençlerin burada yetişip yurt dışında başarılı olmaları için herkesin büyük bir hedefi var. Tabii ki de burada gördüklerimiz yani çok fazla yani gelecek çocuklar var ve dediğim gibi çoğu aslında yurt dışında yarışıyor. Ama bir kısmı da burada antrenman niyetine yarışıyor. Yani çok fazla yeteneğimiz var. Özellikle go-kart tarafında. İnşallah tabii ki de nice yetenekler diyelim. Yani biz de burada tabii ki de hem Kenan abinin yerini izlemeye geldik buraya hem de diğer gençlerin mücadelelerini görmeye geldik. Gerçekten çok mutlu oluyoruz buradaki gençlerin bu spora gönül vermelerinden dolayı ve çoğu da yetenekli, her biri birbirlerinden yetenekli. Yani gerçekten bir böyle mutlulukla izliyoruz onları. İnşallah herkes hedeflerine ulaşır çünkü hedef gerçekten önemli. Herkesin de hedefe ihtiyacı var. Çünkü bir şey başarmak istiyorsanız öncelikle bir hedefiniz olması gerekiyor. Buradaki gördüğüm bütün gençlerin de büyük bir hedefi var. Dünya şampiyonu olmak ve yurt dışında ülkeyi temsil etmek. İnanıyorum ki hepsini tek tek başaracaklar. Ben gerçekten çok mutlu oldum burada canlı bir şekilde yarışı vermenizden dolayı. Özellikle bir tane yarışı tamamen telefondan izledim. Bu çok güzel bir şey. Şundan dolayı çoğu kişi diğer virajlarda aslında sürücülerin yani nasıl bir hata yaptığını göremiyorlar buradan izlerken. Ama atıyorum teknisyenler veyahut da mekanikerler telefondan yarışları izlerken nerede, hangi virajda hata yaptıklarını çok rahat bir şekilde görüyorlar. Aslında onlar için çok büyük bir artı bu. Ve aslında bu sporu bilmeyenler için de çok güzel bir şey canlı yayınlamak.
Güzel geçti bugün. Güzel bir gündü. Çoğu yarışı izledik. Sinan Sofuoğlu için geldik buraya açıkçası daha çok. Ama tanıdığımız tabii ki isimler var. Arkadaşlarımız da burada. Hepsi yarışıyor. Toprak abinin de dediği gibi burada Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorlar. Herkesin hedefi yurt dışı. Sizin de dediğiniz gibi heat yarışları da olmuş, düzenlenmiş. Bu düzenleme de onlar için büyük bir avantaj olacak. Çünkü yurt dışıyla aynı formasyon olması her zaman bir artıdır. Burada antrenman olup yurt dışında da kendilerini gösterme fırsatları olacaktır. O şekilde güzel bir gün oldu bizim için.
Yaklaşık bir 1,5-2 saat önce Zayn'in yarışı vardı. İngiltere'de şu an.
İngiltere'deki çıktığı yarışta 2 saat önce, 1,5 saat önce birinci bitirdi yarışı. Yani bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü 5 yaşında ufak bir çocuk, diğerleri 7 yaşında. Yani onlarla bir mücadele vermeye çalışıyor ve birinci oluyor. Yani bu gerçekten inanılmaz bir şey. Yani geleceği parlak. İnşallah Kenan abi de hedeflerine ulaşabilir. Çünkü en büyük hedef Formula 1. Tabii ki de daha çok yol var önünde. Her şey istediğimiz gibi giderse, planlı gidebilirse inşallah Formula 1 sürücüsü olarak yetişecek diye düşünüyoruz.
2025 sezonundaki ilk karting yarışımız. Motul Türkiye Karting Şampiyonası ilk ayağı burada koşuluyor. 7 ayaklık bir şampiyona. Karting aslında otomobil sporunun anaokulu. Az önce gururumuz Toprak ve sevgili Bahattin de buradaydı. Yani otomobil sporlarındaki, motor sporundaki keza öyle. Pek çok sporcunun aslında ilk adım attığı yer burası. Bizim de burada beraber canlı yayınımızda zaten izleyicilerimiz takip etmiştir. 6 yaşından itibaren çocuklarımız burada, bu pistte, başka pistlerde, şampiyona genelinde yarışmayı öğreniyorlar, rekabet etmeyi öğreniyorlar, sporcu olma nosyonunu öğreniyorlar. Ve aslında buradaki pistlerde başlayan maceraları yaşları büyüdükçe hem Avrupa pistlerinde hem başka uluslararası karting şampiyonalarında daha farklı boyuta doğru taşınabiliyor. Bugün ülkemizi yurt dışında başarıyla temsil eden çok fazla milli sporcularımız var. Ayhan Can Güven gibi, Cem Bölükbaşı gibi, Berkay Besler gibi, Ali Türkkan gibi bu kardeşlerimizin hepsi karting pistlerinden buradan yetişip aslında ülkemizi yurt dışında başarıyla temsil eden sporcularımız. Biz onlarla hep gurur duyuyoruz. Ve işte yeni şampiyonların, Türkiye'yi dışarıda temsil edecek yeni milli sporcunun yetişmesi için de karting en önemli branşlarımızın başında geliyor. Sizin buradaki varlığınızda kartinge olan ilginin de çok daha fazla artacağına inanıyoruz. Çünkü bir şekilde bunun bir ulusal kanalda çok kıymetli bir mecrada yayınlanması hem sporumuza değer katan bir yenilik, hem sporcularımızın kariyerlerine de çok büyük bir katkı yapacağına inanıyoruz biz bu yayın anlaşmasının. Dolayısıyla nezdinizde burada olduğunuz için biz gerçekten spor adına, bir spor sever olarak her şeyden önce size teşekkür etmek istiyorum. Beraber çok keyifli bir yılı takip edecek olmanın da heyecanını şimdiden yaşıyoruz.